Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine sizinle futbol editleri nasıl yapılırla karşınızdayım part iki ile. Arkadaşlar, videomuz bu. Önce bu videoyu Fire Clip aldım TikTok'tan. Şuradan bunu böyle. Böyle oluyor, tamam. Arkadaşlar, şu an bak, Fire Clip aldığınız yeri TikTok gösteriyor. Ona göstermeyin. Adam zaten açıklamada da Fire Clip diyordu. Çalmadım videoyu. dört K kalite falan yok yani. Şimdi ben buna bir tane daha video niye ekleyeceğim? Çünkü ben bu edit Dzeko edit olacak. Arkadaşlar, sesimiz, videomuzun sesini de alalım. Fire clip verirken şu, şu TikTok şeyini kesinseniz nasıl yapılıyor? Madem fire clip vereceğiniz şu TikTok şeyini kesin abi. Sesler. Videodan ses çıkar arkadaşlar. Müziğimiz bu. Ses dolu.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis ne iş
Bunu burada müziği kesiyoruz. Full.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis iş taşı.
Oldu, tamam. Şimdi dört K kalitemize ekleyeceğiz. Siyah şeyi çıkarmam gerekmiyordur bence. Video efektleri. Geldim. Bu değil lan, ilk ayarla. dört K kaliteden önce kasabilir CapCut. O yüzden burada biz ilk geçiş efektini ekleyeceğiz. Kütüphaneden buradan beyazı alıyoruz. Beyaz. Beyaz. Buradan bunu böyle yapıp böyle yapıyoruz. Bunu nerede bu? Tam beş salise yapıyoruz arkadaşlar. Birleştirden bindirme.
Aldım marka, bakmıyorum
Buradan arkadaşlar bunu
Aldım marka. Aldım marka.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına.
Animasyonlar. Geldim.
Marka.
E şimdi biz buradan bindirme ekleden şeffaf yazımızı ekleyeceğiz. Şeffaf yazımız nerede? Onu telif yemem değil mi lan? Oğlum az daha ekran kaydını kapatıyordum. kırk üç yeter. Ge- Arkadaşlar geçişi ekledik. Şimdi dört K kalitemizi yapmaya başlayabiliriz. Parlaklıktan bunu on yapıyoruz. Kontrast yirmi, yoğunluk eksi beş, hafif olsun. Bu da beş. Keskinlik çok keskin olacak. Hales'ı ellemeyeceğim. Grafikler bak, grafikler. Bunları böyle yapıyoruz. Daha berrak gözüksün. Oha, tam o geçişte bitiyor. Şimdi abi efektler, video efektleri.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına.
Bam, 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 bam.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası.
Şimdi buradan metin yerinden buraya bir tane nokta yapıyoruz. Nokta. Nokta. Bunu siyah yapıyoruz. Bak. Büyütüyoruz. Arkadaşlar bu videoyu gerçekten gerçekten çalmadım arkadaşlar. Öncekileri de böyle yapıyordum. Neydi o video? Neydi lan o video? Arkadaşlar Galatasaray videosu haydi haydi saldır şarkılı videoyu çaldın çalmış diyenler oldu. Arkadaşlar. Çaldığımın alakası bile yoktu. Hatta o videoyu nasıl yap Hatta o videoyu da çalmadığımı kanıtlayayım. Nerede o video? Burada. Çalmadığımın kanıtı bu videoyu.
Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
Hı?
Haydi haydi saldır saldır. Gül gibi Uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek, neyine güvendin evladım gül.
Evet, bunun da kanıtı arkadaşlar. Videomuzun son hali budur arkadaşlar.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan.
Hı, oldu.